Bakmak ve görmek arasındaki farkı bilirsiniz. Ancak gördüğünüz her detayı ölçüp, koordinatlandırıp çizemezsiniz. Peki ya bunların hepsini arabada gezerken yapmak ister misiniz? Hem sanatsal, hem mühendislik, hem sihirbazlık yönünüz yoksa bunlar sizin için zor olabilir. Ama mobil lidarla bu mümkün. Üstelik saatlerce zaman ayırmadan. Mobil Lidar ekonomik, hızlı ve en ince ayrıntısına dikkat edecek kadar hassas. Hareketli bir platform üzerine entegre edilen yüksek performanslı Mobil Lidar, INS, GPS ve dijital görüntüleme sensörleri sayesinde istenilen koordinat sisteminde coğrafi veri toplayan bir teknolojidir. Yer altında ve yeryüzünde her türlü yüzeysel arazide işinizi kolaylaştıracak olan Mobil Lidar sayesinde dünyadaki en değerli şeyi, yani zamanı kendinize hediye etmek istemez misiniz? Biz ekranın bir köşesinde aylarca süren ölçüm işlerinizi saatlere, saatlerce süren işinizi dakikalara, hatta saniyelere düşüren teknoloji Mobil Lidar'ın kullanım alanlarını anlatırken siz de diğer kullanılan sistemlerle çalışan meslek gruplarının uğraşlarına göz atın. Mobil Lidar'ı coğrafi bilgi sistemi çalışmalarında, belediye yol sokak ölçümlerinde, 3 boyutlu şehir modellemelerinde, sokak silüet çalışmalarında, yol proje çalışmalarında, enerji nakil hatları ölçümünün yanı sıra telekomünikasyonda, petrol boru hattı, demiryolları ölçümlerinde, mimari çalışmalar, tarihi eser ve restorasyon çalışmalarında, Altyapı, madencilik, kesit, hacim ve alan hesaplamalarında, topografya ve tünel ölçümlerinde hizmet vermektedir. Hatta sinema ve tıp alanındaki ölçümlerinizde de kullanabilirsiniz. Biz ölçümlerimizi bu kadar kısa bir sürede tamamlayabiliyoruz ama onlar devam edecekler. Unutmayın, işi bilenler işini giderken hallederler. Mobil Lidar, zamanı satın alan teknoloji. Kendinize zaman ayırın.